Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün O V S'yi yine atacağım. Ee, hatırlıyorsanız oynamıştık ve sekiz sekiz berabere kaldık. Benim oyun kasmıştı. Bugün e, hazırlıklı geldim. İnşallah kazanırım. Kazanamasam her türlü atacağım. Ee, hazırlıklı geldim. Telefonu e, temizledim gibisinden e, bir uygulama filan. Şimdi ben ona söyleyeceğim açsın. Evet, e, girince başlayalım. Evet, devam ediyoruz. Ee, girdim şu anda. Hadi bakalım. Başlayalım, ben de hazırlanayım doğru düzgün. Ah, tamamdır. M dört alacağım. Ee, o istediğini alsın, ben karda iyi değilim yani. Scarlet'i boş ver. M dört gel. Şunu ver. Tamam.
Team match, let's go.
Nereden çıkacak acaba? Hiç ses de yok. Aa, çıkmıyor ortaya.
The blue team has scored for the first time.
Hadi bakayım. bir sıfır.
Oy, oh, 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 oh. iki sıfır, hadi bakayım. Ölmeyen ben. <laughs> Allah. Son anda duydum ha.
Expired!
Oy, üç sıfır. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Be- beraberlik bozulacak mı? Dur. Nereden çıkacak? Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Aha, orada.
Clear! Cover me!
dört sıfır. <laughs> Bak bu sefer buradan gelmeyecek. Buradan baktığımı biliyor. Nereden gelecek? Şş. Gördün mü? Geliyor bak, geliyor geliyor. <laughs> Orada mı hala? Oo, o da geliyor.
Lan bu ne ya?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ay bomba. Çok erken attın.
Killing spree for the blue team!
Hadi bakayım. beş sıfır. Aa, orada bak, orada. O tarafa geçti, gördüm. Biliyor orada oldum bak. Nasıl sıkıyor? <laughs>
Kill!
İşte bu kadar. Eziyorum lan seni, eziyorum. üç dakika daha var, hadi bakayım. Hala daha ölmedim, farkında mısınız? Bomba <laughs> arıyorum hala. Şu an sessiz kaldım çünkü ses kasmak istiyorum. altı sıfır, üç dakika var. Bunun kapanmasını istemiyorum. Oo, mermim bitmiş benim. <laughs> Sıka sıka. Sen sıkarsan git ya. Gerek yok sana şu an.
Reloading! Cover me! Nice shot!
Ver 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 çabuk ver.
Reloading!
Böyle de mermi alma süresi başlar. Hop.
Enemy down!
İşte bu kadar.
Cover me!
İşte bu kadar. V S'miz gidiyor mu? sekize ulaştık. Acaba e, farkı kapatabilecek mi? Hadi bakalım. Bak bak nasıl kaçtı. <laughs>
Kill!
İşte bu kadar. dokuz oldu. kırk saniye var. Farkımız kapandı mı? Bakalım ölecek miyiz? Hadi bakalım. Devam ediyoruz. otuz saniye kaldı. Farkı kapatamaz artık ya. Dur.
The blue team leads with thirty seconds left. Expired!
Farkımız <laughs> on, on oldu. ona sıfır. Vay be. Gelmesi lazım artık. Ben mi gideyim?
Blue team victory.
Evet arkadaşlar, sekiz sekizin ardından e, ikinci yani ikinci oyunumuzun ikinci V S'mizin ardından Yusuf Ütülü'yü V S'mizde yendim. V S'de yendim yani. E, benle video çekmek isteyenler e, yazabilir yoruma. Her türlü yapabilirim. Yaparım yani. E, vay be. <laughs> ona sıfır. Arkadaşlar sekiz sekizin ardından ona sıfır. Onu yendim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.